Şehir Tiyatroları Kadınlar Terzane Şefi Reyhan Sökmez'le görüşüyorsunuz. Arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım var. 10 yıldır burada çalışıyorum. Şimdi burada sürecimiz normalde kostümcü arkadaşlarımız gelir, çizimlerini bize getirirler. Çizimler üzerinde bir ön görüşme yaparız. Ne kadar metraj gidecekse kumaşlarını konuşuruz. Kalıp çıkarma işlemlerini yaparız. Belli bir süreçleri bu şekilde atlatırız. Daha sonra alım satım yaparlar, bize kumaş getirirler. Kumaşlarımızı keseriz, provayı hazırlarız. Daha sonra oyuncu arkadaşlarımızı ararız. Onlar provaya gelir. Yaklaşık tabii 2-3 gün veya 4 gün ne kadarsa oyunun büyüklüğü ve küçüklüğüne göre değişir. Provalarını yaparız. Prova sonrası tekrar elimize işlemlerimizi alırız. Bunların tekrar bitimine gireriz. Beraber gidiyoruz. Çıkacak oyunumuzun kostümlerini şöyle de gösterebilirim ben size mesela. Onları giydiriyoruz. Herhangi bir problem çıkmış mı çıkmamış mı bakıyoruz. Olanları orada düzeltiyoruz. Büyük problemimiz varsa tekrar alıp atölyeye getiriyoruz. Atölyede bütün işlemlerini yapıyoruz. Sıfırdan teslim ediyoruz ve perde açılmaya hazır. Biz elimizdekileri vermiş oluyoruz.
O gece çalıştığım dönemler bazı olaylar, güzel anılarımız oldu. Mesela Oya Başar'la çalıştık, Yedi Kocalı Hürmüz. Gelinlik giyerdi o ilk başta.
Ay huyum kurusun. Gelin olmaya da bayılıyorum ayol.
Sen giydirdim, fermuar elimde kaldı başı. Ama onunla oynadı, çıktı. En son tekrar giyecek gelinliği. En son giyene kadar o arada ben onu elde diktim. Yetiştirdik yani bir şekilde. Yani gece terzilerin de böyle bir sıkıntısı oluyor ama tatlı heyecanlar oluyor tabii yetiştirmek falan filan. Öyle bir anımız var Oya Başar'la.
Maestro.
Benim için gerçekten çok güzel bir duygu. Şimdi sıfırdan başlıyoruz. Hiç yoktan bir kumaşı alıyoruz. Kumaştan çok güzel bir şeyler çıkarıyoruz. Bu dönem kostümü oluyor, normal günlük kostüm oluyor. Bizim için tabii ki daha farklı, dönemler daha farklı, daha güzel geliyor bize. Geçmişe dönüyoruz. Geçmişten bugüne dönüyoruz. Bizim için güzel oluyor yani. Sıfırdan bir şeyler üretmek. Son söz olarak inşallah normale döneceğiz. Her şey diyoruz çok güzel olacak. Tiyatrolarda tabii perdeler açılsın istiyoruz. Alkışları duymak istiyoruz. Övgüleri duymak istiyoruz. İnşallah atlatacağız bu günleri.
İsmim Ziya Yılmaz. Yaklaşık 10 yıldır şehir tiyatrolarında çalışmaktayım. Burada çalışmak çok hoş, çok güzel, ortamımız çok güzel. Yıllardır keyifle sahnelere buradan işler yapıyoruz. Atölyelerde biz bunları diktikten sonra sahnede provalara gidiyoruz zaman zaman. Provalarda eksimizi, artımızı, işte sahnedeki kostümün duruşunu hepsini inceliyoruz. Bunlar çok keyifli ve oyun oynandığı esnada biz zaman zaman oyunları da takip ediyoruz, izliyoruz sürekli. Oyunu izlediğimiz esnada insan gururlanıyor. Çünkü eserini karşısında görüyor. Pandemi süreci maalesef şehir tiyatrolarındaki sahneleri etkilediği gibi atölyeleri de etkiledi. Biraz şartlar iyileştiği için provalar başladı. Bu provalar paralel biz de kostümler çalışmalarına başladık. Umarım en kısa zamanda sahneler açılır, oyunlarımız oynar, seyirciyle buluşuruz. Bu duyguyu unutmamak, unutturmamak gerekiyor.
Uğur Özay, 2009'da başladım. Erkek terzanesinde görevliyiz. Kostüm üretiyoruz. Farklı bir duygu. İster istemez şöyle gururla bir izliyor onu. Yani gizli bir kahraman gibisiniz arkada.
Merhabalar, ismim Esra Akkaya. 10 yıldır şehir tiyatrolarında görev almaktayım. Burası şapka atölyesi. Şehir tiyatrolarının bütün şapkaları bu atölyeden çıkıyor. Şapkayla alakalı eğer şapkalarımız varsa kostümcümüzle önce metraj belirleniyor. Daha sonrasında o metrajlara uyaraktan geldikten sonra kumaşlarımız, malzemelerimiz, aksesuarlarımız sonrasında kalıp aşamasına geçiliyor. Şapkalarımız oluştuktan sonra da genel provalarımız oluyor. Sonrasında herhangi bir problem varsa bunları tekrar geri alıyoruz. Problemimiz varsa onlar gideriliyor. Sonrasında eğer problemimiz yoksa bu bizi mutlu ediyor tabii ki. Çok heyecanlı, özellikle sahnede izlerken çok güzel, çok keyif alıyorsun. Evet, onu ben yaptım diyorsun ve hani ışıklar falan sahnede o küçücük şapka kocaman bir devasa bir şeye dönüşebiliyor ve bu bizi ister istemez mutlu ediyor.